Bir yılında e, Didim'de komşusu tarafından e, katledilen on altı yaşındaki Yağmur Tayhan'ın e, katilinin yargılandığı duruşmanın e, ilk duruşması için buradaydık. E, duruşma on yedi Ocak e, saat üçe ertelendi. E, katil e, akli dengesinin yerinde olmadığına dair, şizofren olduğuna dair bir takım e, savunmaları var. O nedenle de Adli Tıp Kurumu'na gönderecek. Ancak bizi e, mutlu eden olaylardan birisi mahkeme heyetinin gözlemi var. E, akli dengesinin yerinde olduğuna dair bunun tutanağı geçti. Biz de biliyoruz ki akli dengesi yerinde. Zira e, olaydan bir hafta önce e, cinayeti planlamıştır. Bu davanın sonuna kadar yanınızda olacağız. En ağır cezayı alması için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.